Memleket gibiyim işte. Bir yanımda hüzün, bir yanımda sevinç. Bir yanımda coşku, bir yanımda yas. Memleket gibiyim işte. Dört mevsim, yedi iklim, 80 milyon umut. Pınarlarım da durmaz akar, çağlayanlarım da. Her köşede bir sürpriz, her sapakta bir hayat. Memleket gibiyim işte. Bir yanımda kavga, bir yanımda dost sofrası. Kanlı bıçaklı olduğum da var, sarmaya doyamadığımda. Memleket gibiyim işte. Atsan atılmaz, satsan satılmaz sevdalarla doluyum. Yeşilin alasını da bilirim, kömürün karasını da. Bir saniyem bir saniyemi tutmaz, parlar sönerim. Memleket gibiyim işte. Ne olacağım, ne olduğum belirsiz. Bir gün gökyüzü, bir gün yerin dibi. Memleket gibiyim işte. Nefis bir hava ya da kan gölüyüm.